Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Harry Potter Return to Hogwarts'ı izledim. Normalde Friends gibi vaka çıksaydı görmezden gelip videosunu yapmayacaktım ama cidden çok başarılı bir iş çıkarmışlar. O yüzden hazırsanız başlıyorum. Return to Hogwarts'ı yorumlayacağım. Aslında yorumlayacak fazla bir şey yok. Son derece duygusal bir iş olmuş. Ee, ama onun öncesinde Harry Potter'ın bende nasıl bir öneme sahip olduğundan bahsetmek istiyorum. Harry Potter benim gittiğim ilk sinema filmi. Normalde e, bir sinema kültürü olan bir aileden gelmiyorum. Ama e, her ailede vardır sanırım. Bir akraba vardır ve o biraz daha farklıdır. Ki o insanlar genellikle hayatınızda kelebek etkisi yaratır. Tabii o zamanlar anlayamıyoruz ama şu güne geldiğimde cidden anlıyorum. Hayatımda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu o anın şu an fark ediyorum. Ki ben de o akrabamla gittim sinema filmine, Harry Potter'a. Sinemadan büyülenmiş bir şekilde çıkmıştım. Çok etkilenmiştim. Şu an ben fantastik filmleri severim. Bayağı da hoşuma gider. Ki o zamana ait. Buna fazlasıyla eminim. O anki sevgimden kaynaklı. Yaklaşık bir sene sonra falan kitaplarının olduğunu öğrendim. Kitaplarını öğrendiğimde çok heyecanlanmıştım. Hemen kitaplarını aldım. Ya şöyle aldım hatta. O zamanlar orijinal kitaplar biraz daha pahalı. Ve ben korsan kitaplarını alıyordum. Hatta korsan kitapları orijinallerinin yanında biraz daha soluktu. Yazıları da biraz çap oluyordu. Bunu gördüğümde de biraz üzülüyordum. Son kitabı Ölüm Yadigarları iki bin yedi yılında çıktı sanırım. Ben de birkaç yıl sonra, birkaç ay sonra kitabını aldım. Yani sene iki bin yedi olması lazım. E, kitabını bu sefer orijinal almak istiyordum. Hatta arkasında otuz beş Y T L yazıyordu. Tabii o zamanlar büyük para. otuz beş Y T L. Orijinalini aldım. Orijinalini aldığımda çok mutlu olmuştum. Çünkü son kitabı ve güzel bir kapanış yapmam lazım. Çantama koydum. Eve gidene kadar devamlı çantaya baktığımı hatırlıyorum. Açıp açıp fermuarının kayboldu mu, çalındı mı, hala orada mı diye ona bakıyordum. Eve gittim ve bir gecede bitirmiştim kitabını. Bu arada son kitabının şu anki internet fiyatı otuz altı lira. Nasıl kitaplara zam gelmiyor, nasıl hala aynı seviyede şaşırıyorum. Kısaca Harry Potter sevgim buralara dayanıyor, çocukluğuma dayanıyor. Büyük ihtimalle çocuklarıma yatlar, katlar, evler, arabalar bırakamayacağım. Ama bu tarz sevgiler bırakacağım. Belki de daha önemlidir bunlar. Bu sıkıcı çocukluk anılarımdan sonra Return to Hogwarts'a geçiyorum. Yapımda paralellikleri çok iyi kurmuşlar. Mesela aklıma gelen Azkaban Tutsağı'nda Sirius Black Harry Potter'ın kalbine elini koyuyor. Bu yapımda da Return to Hogwarts'ta da aynı şeyi yapıyor. Beşinci filmde Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nda Bellatrix Lestrange Sirius Black'i öldürüyor. Burada da Return to Hogwarts'ta da onlar, e, Helena Bonham Carter'la Gary Oldman yüzleşiyor. Aynı odadalar. Ya da aklıma gelen Hagrid, e, çok duygusal bir karakter filmde. Onu canlandıran Robbie Coltrane de aynı duygusallığı, aynı şeyi size tekrar veriyor.
The legacy of the movies is that my children's generation will show them to their children. So you could be watching it in fifty years' time. Easy.
I'll not be here, sadly, but... <laughs>
Ve bu paralellikleri bu yapımda çok güzel kullanmışlar. İlk filmden itibaren yönetmenlerin, oyuncuların anılarını dinliyoruz. Seçmelere nasıl geldiklerini, hatta Hermonie ve Ron Weasley karakterleri çok kolay bulunuluyor. Emma Watson ve Rupert Grint zaten bu karakterlere çok yakın karakterler kendi hayatlarında ama Harry Potter'ı bulurken çok zorlanıyorlar. İlk iki filmin yönetmeni de Chris Columbus. Çocuklarla çalışmak ne kadar zor ondan duymak da güzeldi. Çünkü çocuklara e, sıkılmasınlar diye ya da biraz daha güzel bir aile ortamı yaratmak için devamlı oyun oynatıyorlar. Ama oyun oynadıkça onların dikkat seviyesi de düşüyor ve bunlara çare bulmalarını falan dinliyoruz. Tom Felton'ın Emma Watson'la ilk anısını dinlemek de güzeldi. Zaten aralarında e, garip bir ilişki var. İlgi çeken bir ilişki var ve bunu bu yapımda çok güzel kullanmışlar. Üçüncü filmle birlikte filmin başına yönetmenliğine Alfonso Cuarón geçiyor. İyi ki de o geçiyor zaten. Çünkü çok iyi bir film çıkardı. Üçüncü filmle birlikte Harry Potter'ın karakter gelişimi de farklı bir boyuta atlıyor zaten. Daniel Radcliffe'ın da ileriye doğru bir adım atması lazım ve bunu yönetmenle birlikte çok iyi yapıyorlar ve başarıyorlar. Filme Gary Oldman, Sirius Black karakteriyle dahil oluyor. Şamarcı Söğüt sahnesindeki Gary Oldman'ın oyunculuğunu Daniel Radcliffe'dan, Emma Watson'dan dinlemek çok güzeldi. Çünkü müthiş bir oyunculuk çıkarıyor. Sonrasında sahneye Severus Snape, Alan Rickman geliyor. Paralel olarak da Harry Potter'la yani Daniel Radcliffe'la Gary Oldman'ın konuşmasını dinliyoruz. Biliyorsunuz ki Severus Snape filmin, serinin sonuna kadar kötü olarak bilinen, sonrasında filmin en iyi karakteri olarak nitelendirebileceğimiz bir karakter. J K Rowling sadece Alan Rickman'a Severus Snape'in nasıl bir karakter olduğundan bahsediyor sadece. J K Rowling ve Alan Rickman biliyor. Keşke yaşasaydı da onun ağzından dinleseydik. Dördüncü filmle birlikte Ateş Kadehi'nin başına Mike Neville geçiyor. Mike Neville biraz daha kafadan kırık bir insan. Biraz daha farklı bir insan. Filmde zaten çok dinamik olduğu için onu seçiyorlar ve adam işinin hakkını son derece iyi veriyor. Burada da en güzel anı ikizlerin kavga sahnesi. Kavga sahnesini beğenmiyor Mike Neville ve kendisi ikizlerden birisiyle dövüşüyor ve orada kaburgasını kırıyor. Burası gerçekten çok güzel bir anıydı. Ateş Kadehi ile birlikte filme Ralph Fiennes, Voldemort karakteriyle dahil oluyor biliyorsunuz ki. Burada da en güzel şey Ralph Fiennes'ın tekrar o karaktere girip aynı şeyleri, aynı replikleri söylemesiydi. Benim çok hoşuma gitti ve bunu defalarca yaptı. Beşinci filmle birlikte Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın ve serinin diğer filmlerinin başına David Yates geldi. Büyük ihtimalle serinin başına gelen en kötü şey o kendisi. Çünkü Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nı biraz kenara koyarak filmin, serinin maalesef içine etmiş bir insandır. Bu yüzden de kendisine kırgınım, kızgınım. Kendisinin yaptığı çok fazla şey var. Hepsinden bahsetmeyeceğim. Sadece bir tanesinden bahsedeyim. Normalde kitapta Voldemort'la Harry Potter'ın son sahnesi tüm büyücülerin arasında düello sahnesidir. Ama kendisi çok garip bir sahne yapmıştır. Voldemort Harry Potter'ı tokatlıyor falan. Harry Potter Voldemort'un boğazına sarılıyor ve uçurumdan aşağı atlıyorlar. Hatta burada da Return to Hogwarts'ta kendisi bu sahneden bahsediyor. Farklı bir forma döndüklerinde neler düşündüğünden bahsediyor. Bomboş bir düşünce. Normalde kitaptaki düello sahnesinde Harry Potter Voldemort'un aklına giriyor. Bütün anlatılanları, bütün olanları, Dumbledore'un etkisinden bahsediyor ama filmde bunlar yok. Ya var ama çok az. Ya kendisi resmen içine ediyor filmin. Kendisinin tek güzel kattığı şey Ölüm Yadigarları'nın ilk filminde Harry Potter'la Hermione Granger'ın dans sahnesi. Nasıl aklına geldi ya da kim buna söyledi bilmiyorum ama cidden güzel bir sahneydi. Ama büyük ihtimalle kendisi yapmamıştır bunu. Başkası söylemiştir, onun etkisiyle olmuştur bu. Neyse, kendisini atlayayım isterseniz. Melez Prens kısmının en güzel yanı da şu olmuş. Melez Prens filmi Dumbledore'un öldüğü filmdir ve son derece buhran dolu bir filmdir. Ölüm getiren bir filmdir. Serinin bitmesinden bu yana sanırım on bir yıl geçti ve bu arada da bazı oyuncular aramızdan ayrılmış oldu. Ve bunların hepsini, bu ayrılan kişileri, oyuncuları bu filmde yad ettiler. Çok güzel bir sahneydi, hem de duygusal bir sahneydi. Serinin son filmleriyle birlikte zaten ayrılık vakti geliyor ve burada da oyuncuların kendi aralarındaki bağını çok güzel görüyoruz. Nasıl arkadaş olduklarını, ne kadar iyi bir aile olduklarını görüyoruz. Çok güzel sahnelerdi. Zaten kendileri de ağladı bayağı. Rupert Grint ile Emma Watson öpüşme sahnesi de bayağı eğlenceliydi. Emma Watson ve e, Rupert Grint bayağı iyi arkadaş olduklarından dolayı bayağı zorlandıklarını falan bahsettiler. Gerçi Rupert Grint hayatından memnun gibi duruyordu ama Emma Watson bayağı zorlanmış belliydi. Hep beraber seriye veda ettikten sonra son sahne geldi.
Really? After all this time? Always.
Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize dikkat edin.